Herkese merhaba, hoş geldiniz. Genshin Impact yakın zamanda bir anime çıkaracağını duyurdu ve bununla ilgili bir teaser yayınladı. Gelin bu teaser'ı birazcık inceleyelim. Ayrıntılarını birazcık konuşalım. Genshin Impact e, anime için yeterli bir evrene sahip mi? Bunu birazcık inceleyelim. Genshin Impact açık dünya aksiyon bir rol yapma oyunu ve e, yakın zamanda popülerliği çok artmış bir oyun. E, popülerliğinin artmasında çok fazla sebep var. Yani birçok platformda oynanabiliyor olması, yani sadece bir bilgisayarla ya da sadece bir telefonla kısıtlı kalmayıp P S'te, Android'de, iOS'ta oynanabilen, P C'de de oynanabilen bir oyun olarak karşımıza çıkıyor. Aynı zamanda bir e, gacha game olması, gacha game kısaca tarif edeyim. Bir şeyleri satın alarak ya da kazanarak karakterler açabildiğiniz, farklı farklı karakterleri oynayabildiğiniz ve bunu çekiliş usulü çekebildiğiniz oyunlara gacha oyunları deniliyor.
Very. Shut up and take my money.
Şey gibi düşünün, böyle makineden oyuncak çekmek gibi düşünün. Bazen iyi çıkar, bazen kötü. Çoğunlukla kötü çıkması gibi. Neyse. <laughs> Aynı e, gacha game'ler popülaritesini arttıran bir öğe. Aynı zamanda e, oyuna oynamak için para vermiyor olmanız ve free to play karakterlerinin de olması bununla beraber oyunu popüler hale getirdi. Tabii ki burada hikayesini konuşacağız, evrenin genel yapısından bahsedeceğiz ama bu tür şeyler de oyunun popülaritesini çok düzeyde arttırdı. Tabii e, oyun popülaritesini korumak istiyor. Hani bir şekilde insanlara yeni bir karakterler sunmaya, yeni şeyler sunmaya devam ediyor. Aynı zamanda e, başka projelerde ekleyerek oyunun popülaritesini indirmemek için bir çaba gösteriyor. Bunun için de bir teaser yayınladı ve bir anime çıkartacağını duyurdu. Animenin teaserına baktığımızda ilk gözüme çarpanlardan bir tanesi uzun soluklu bir proje olacağı söyleniyordu. E, videonun içerisinde bunun yazısı geçiyor. Uzun soluklu bir proje çıkartmak istiyorlarmış. E, tabii bunu üç nokta bir yamasına hazırlık e, gönderileri arasında paylaştığı için ilk başta bu animenin üç nokta bir yamasıyla ilgili olacağını düşünmüştüm ama uzun soluklu e, demesi ve bir anime şirketiyle çalışıyor olması bu projenin sadece üç nokta bir ile alakalı olacağını olmayacağını gösterdim. E, hangi şirkette çalışıyor? Ufotable e, adlı bir şirkette çalışıyor.
What? Bro, what are you talking about, man?
Ufotable. Ufotable.
Okay.
E, kendisini Demon Slayer ve Fate serilerinden biliyoruz ve e, açıkçası <laughs> kişisel olarak sevdiğim bir şirket. Çünkü aksiyon e, sahneleriyle ünlü bence ve gerçekten göz doyuran aksiyon sahneleri içeriyor. Demon Slayer olsun, Fate olsun ve çizim tarzı da aslında Genshin'e çok uyuyor. Genshin birazcık daha üç boyutlu çizime şey yaparken birazcık daha iki boyutlu yaklaştırabilmek için yine üç boyutlu çizim tekniklerinden bir tanesini kullanan Ufotable ile anlaşıyorlar. Ufotable olarak anlatıyorum. Belki ismini farklı biliyorsunuz. Ee, okunuşu böyle arkadaşlar. Ee, Japonlar bu şekilde okuyor. Bir Japon şirketi olduğu için böyle okumak da bence doğru. Gelirsek e, animenin içeriğine gelirsek, yani burada bize yayınladıkları çok kısa bir teaser. E, sadece e, ana karakterlerden işte Paimon'u gördük, Aether'i gördük, Lumine'yi gördük. Hani bu karakterleri görebildik ve bu karakterlerin e, anime çizimleri bence çok güzel görünüyordu. Göz yapıları olsun. Genel o oyun içindeki görüntülerinden animeye geçişi bence çok temiz yapılmış. Ha, onun dışında sadece mekanları gösterdikleri bir, e, bir teaser izlemiş olduk. Peki e, bu teaserla mı kalacak? Büyük ihtimal e, şimdilik bu teaserla kalacağız. üç nokta bir yamasında daha geniş bir teaser görme şansımız var. Çünkü üç nokta bir yamasına ait bir şey e, gibi başlattılar. Ona yakın bir şey olarak başlattılar. O yüzden e, üç nokta bir yaması geldiğinde de bu daha geniş bir bilgi kaynağı elde edebiliriz. Çünkü ne zaman çıkacağıyla ve e, ne kadar kaç bölüm olacağıyla ilgili hiçbir bilgimiz yok. Hangi hikayeyi yapacağını zaten bilemeyeceğimize göre sadece tahminlerimiz var. Birazdan onları da konuşuruz. üç nokta bir yamasıyla şey yapacak. Ne zaman gelecek üç nokta bir yaması? yirmi sekiz Eylül'de üç nokta bir yaması gelecekmiş. Bu yamayla beraber güzel bir e, animeye yönelik bir bilgi de alacağımızı düşünüyorum açıkçası. Gelin e, şimdi Genshin Impact'in birazcık evren temasını inceleyelim. Evren yapısını birazcık inceleyelim. Çünkü evren yapısı animeye uygun mu ve bize e, verecekleri hikaye nasıl bir hikaye olacak bu evren temasından, yapısından öğreneceğimizi düşünüyorum. Şimdi sizinle beraber Genshin Impact'in evren yapısını bir inceleyelim. Evrenimiz e, açık dünya bir evren, belli sınırlar olan bir açık dünyamız var. Tabii ki e, sınırsız bir açık dünya <laughs> yaratmak çok kolay bir şey değil. O yüzden belli sınırlıklarla ve sürekli kendini güncelleyen bir yapıya sahip olduğu için e, evren sürekli genişlemekte şu an. E, yamalarla, şeylerle evrene yeni haritalar, yeni karakterler ekliyorlar. Bu ka- karakterleri oynana-, bazılarını oynanabilir hale getiriyorlar, bazılarını N P C olarak tutmaya devam ediyorlar.
Evrende de belli harita genişlemeleri yaparak bunları detaylı olarak bahsedeceğiz. Evrenlerini kurgulamışlar. Şimdi e, karakterlere baktığımızda karakterlerin her birinin bir hikayesi var. Her birinin e, bir özelliği var. E, karakter yapısı var. Ve bu karakter yapılarını bazen ses tonlarıyla bile şey yapabiliyoruz. Bu e, Genshin Impact için bir avantaj. Oyun içinde diyaloglar olduğu için seslendirme sanatçılarıyla beraber çalışılmış ve seslendirme sanatçıları var. Korece, Japonca ve Çince olmak üzere yok. Korece yoktu sanırsam. Çince, Japonca ve e, İngilizce var tabii. E, seslendirme sanatçılarıyla beraber çalışılmış. Yani e, bunun detayını vermemin en büyük sebebi şu. E, bir anime çıkaracaksa bir seslendirme sanatçısına ihtiyaç duyacak. Ama şu an ellerinde hazır karakterler var. O hazır karakter için seslendirme sanatçıları da var. Anime için onları kullanabiliyorlar. E, ve e, tabii onların sesinden duya, duymak oyun oynayanlar için ayrıca bir neşe kaynağı da olacaktır diye düşünüyorum. Evren açık dünya dedik. Açık dünyada görevleri yapabildiğiniz ya da kendinize rastgele gezebildiğiniz, canavar falan kestiğiniz durumlar oluyor. Bunu yapabiliyorsunuz. Oyun multiplayer olmadığı için tek başınıza geziyorsunuz çoğunlukla. Ha, multiplayer kısmı var. Multiplayer kısmı şu şekilde. E, arkadaşlarınızla girebilmek için işte e, maksimum e, sizin dışınızda üç kişiyle beraber evrende gezebiliyorsunuz. Tabi her görevi yaptırmıyorlar size. Genelde boss fight'ları e, gerçekleştirebilmeniz için bir online e, altyapısı da bulunmakta. Peki evren e, şey olarak neyi kullanıyor? Evet, bir kılıçlar, oklar, bu tür e, savaş malzemeleri var. Aynı zamanda elementler dediğimiz bir e, büyü sistemi de var. Ve büyü sistemini açık ve ayrıntılı bir şekilde e, gösterilmiş. Her karakterin kendine ait bir elementi var, kendine ait özellikleri var, kullanabildikleri yetenekler var. Ve bir karakter çıktığında genelde yetenek setleriyle, işte e, arkasındaki özellikleriyle falan çıkıyor ve e, bunlar genelde elementlerine bağlı özellikler olarak çıkıyor. Kaç tane elementimiz var? yedi elementten oluşuyor. Bu büyü sistemi ve bu yedi elementin birbiriyle etkileşimleri var. E, bu etkileşimler işte şöyle tarif edelim. Klasik elementlerden ateş, su e, gibi elementlerde ateş suyu söndürür. Tam tersiydi, su <laughs> ateşi söndürür. E, işte e, eğer bir suya temas edersen ıslanırsın şeklinde e, bir şey var. Bunu bazen yazıyla <laughs> gösteriyorlar. Birazcık başta çok garipsemiştim. Orada direkt wet. <laughs> Peki <laughs> diyorsun. Ama bu tür element reaksiyonları da var. E, ve bu element reaksiyonlarıyla beraber elementlerin de aslında şeyi gösterdiğinde öğreniyoruz. Toplumların oluşmasında da bir etki olarak gösterdiğini görüyoruz. Çünkü biz hikaye Mondstadt'tan başlıyoruz. Mondstadt e, hava e, tanrısının e, şeyinde kontrolü altında olduğu bir alan ve e, genelde Hava elementlerine saygı duyuluyor. Bununla ilgili özelliklere saygı duyuluyor. Ee, özellikle uçmayı <laughs> öğrendiğimiz kısım burada ol- oluyor. Ki oyunda uçmak e, çok büyük bir avantaj. Dağların tepelerin arasından geçmek <laughs> açısından, hızlı bir şekilde geçmek açısından. Sadece yürüyerek, koşarak geçmek çok zor oluyor çünkü. Ya da tırmanarak. Ee, bazı karakterlerin tırmanması da olur. Neyse. E, bununla beraber şu ana kadar gördüğümüz dört tane elementin toplumlarını görmüş olduk. Şimdi Genshin'de bugüne kadar açılmış harita kısımlarında dört tane e, elementin toplumlarını görmüş bulunmaktayız. Ve bununla ilgili e, haritada gördüğümüz gibi böyle bir interaktif bir harita var. Genelde oyuncuların kullandığı çok kullanışlı bir harita. Çünkü bazı şeyleri bulabilmek için e, ya da bazı materyalleri elde edebilmek için nerede olduğunu görmemiz için kullanılıyor. Şimdi genel olarak haritaya baktığımızda genel olarak harita düzenimiz bu. Şu ana kadar bu bölgeler açılmış. Siyah olan bölgeleri ise bilmiyoruz. Oraya gitmemize genelde Paimon izin vermiyor. <laughs> Bizi geri çeviriyor. Hadi başka <laughs> yerlere bakalım gibisinden. Ve oyuna biz buradan başlıyoruz. Bu şu sahilde baygın olarak <laughs> başlıyoruz hikayemize. Tabii hikaye geçmişinde şey var. Lumine ve Aether adında iki tane kardeşimiz var. Bir anda e, bir karakterle savaşa giriyorlar. Ve savaşta bizden şeyi seçmemizi istiyor oyun içinde. Bir tanesini seçmemizi istiyor. Lumine'yi seçersek Aether'ı alıp götürüyor. Aether'ı seçersek Lumine'yi alıp götürüyor. Ve bizi de hangi seçtiğimiz karakteri de bir sahile bırakıyor. Ve yanımızda Paimon'u buluyoruz. Ve biz bu haritada keşfetmeye başlıyoruz. Zaten bizim ismimiz Traveler olarak geçiyor. Gezgin olarak düşünüyorum. Çünkü hiçbir topluma ait değiliz aslında. Buradan başlayarak Mondstadt'a, Anemo e, elementinin merkezine gelmiş oluyoruz. Burada zaten her birinin e, heykelleri bulunmakta. Bu hey, işte Statue of Seven olarak geçiyor. İşte Anemo toplumunda Anemo tanrısının heykelini görüyoruz. Liyue'da e, genelde Geo'nun elementi, onun tanrısını görüyoruz. İşte Elektronun elementi Inazuma'da görüyoruz. Burası Anemo'nun şeyi. Liyue tarafları şu bölge Geo'nun. E, bu bölge Elektro'nun Inazuma bölgesi olarak geçiyor. Ada devleti. Ve son gelen güncelleme ile beraber Sumeru'yu da öğrenmeye başladık. Sumeru'nun daha fazla genişleyeceğine dair bir e, şey var. Yeni güncellemeler var. Sumeru'nun daha bir kısmını gördüğümüzü söylüyorlar. Şurada fark ettiyseniz bir çöl bölgesi var ve buranın da açılacağına dair yeni güncellemelerde Bazı bilgiler geliyor. E, genel olarak harita düzenimiz böyle. Ben haritanın çok güzel tasarlandığını düşünüyorum. Böyle dağlar, tepeler, şeyler, hani görüntüler çok mest edici görüntüler var. Hani burada da görebiliriz aslında bu sitede bazı görüntülerini. Oyun içindeki görüntüleri de ben videonun içine atmaya çalışacağım. Ama birkaç görüntüyü şimdiden göstermekte fayda var. Mesela viewpoint'ler çekmemizi istiyor. İşte bazı görüntüler göstermemizi istiyor. Mesela burası Dawn Winery olarak geçiyor. Burada işte üzüm yetiştiriyorlar. Böyle bir küçük bir kasabamsı bir yerde yerin fotoğrafını görmüş oluyoruz. Bu site oyun oynayanlar için çok kullanışlı bir site. Ha, tabii evren sadece evrenin haritası bununla kısıtlı değil. E, tabii ki burada ekstra şeyler de var. Haritalar da var. İşte bazı geçitlerden geçerek şey yaptığımız ya da madenlerin içine girdiğimizde madenlerin iç yapısını gösteren haritalarımız da bulunmakta. Bu tür detaylar haritacılık açısından güzel detaylar. Çünkü bir evrenin haritasını oluşturmak gerçekten o evrene daha çok e, anlamamızı sağlıyor. Neden? E, çünkü evrenin haritasındaki zorlukları gördüğümüzde ha evrenin hikayesinde bunları haritanın çok etkisi oluyor demek oluyor. Mesela ada devleti olan, e, ada, ada milleti olan Inazuma'da sürekli yıldırımların dolaştığını da görüyoruz. Mesela bu iklim olayı o elementi çağrıştırıyor gibisinden düşünebilirsiniz. Evrenin ana hikayesini oyunun içinden öğreniyoruz. Oyunun içindeki e, diyaloglardan, yaşanan olaylardan evrenin ana hikayesini öğrenmeye başlıyoruz. Çünkü biz bir traveler'ız ve e, başladığımız noktadan sonra evreni tanımaya başlıyoruz. Mondstadt nerede, Mondstadt kim tehdit ediyor ya da diplomatik ilişkiler neler gibisinden, karakterlerin hikayeleri gibisinden şeyleri öğrenebiliyoruz oyunun içerisinden. Tabii sadece tek kaynak oyun da değil. Oyunun aynı zamanda mangaları bulunmakta. Ben siteyi bırakırım. Sitenin içerisinden bu mangalara da ulaşabilirsiniz. Burada da ekstra hikayelerden bahsettim. Şimdi hikaye kurgularını seviyor muyum? Hani oyun oynarken bazıları ilgi çekiciyken bazıları çok sıkıcı. Hani Genshin Impact çok fazla diyalog içeriyor. Diyaloglar uzun uzun yazılmış. Bazı karakterler de gıcık olunca böyle iki saat oyunu ne zaman oynayacağız? Yeter konuştunuz. Sürekli space'e bas bas bas. <laughs> O birazcık can yakıyordu. Yani onu e, madem şey oyun oynayacağım diyorsun, hani bu kadar hikaye mi gerekiyor? Ben bunu ayrı gizlesem mi diye düşünüyorum. O yüzden animenin çıkmasına belki de en çok sevinenlerden biri, belki bu hikayelerin hepsini bir animeleştirebilirler. Yani tabii bunu yapacaklarını bir yandan da düşünmüyorum. Çünkü biz bir Aether'ın gözünden oynuyoruz. Bazılarımız Aether'ı seçtik. Bazılarımız da Lumine'yi seçtik. Seçim yapmamızın bir e, bedeli oluyor yani oyun içerisinde. Yani Lumine'nin yaşadıklarıyla Aether'in yaşadıkları benzerlikler gösterse de yaşadıkları küçük yerlerde küçük farklılıklar göstermekte. Şimdi biz animenin içerisinde ne, nasıl bakacağız? Lumine gibi mi bakacağız yoksa şey gibi mi bakacağız? Yoksa böyle bir ilginçlik yapıp bize başta karakteri seçtirebilirler mi? Bence hoş bir <laughs> durum olur.
Ama e, Bandersnatch'te olduğu gibi. Ama böyle yapacaklarını <laughs> düşünmüyorum açıkçası. O yüzden daha farklı bir hikaye, ikisinin de ortak olabileceği bir hikaye yazılmış olabilir ya da geçmişine yönelik bir hikaye yazılabilir. Çünkü Aether Lumine'nin geçmişini az buçuk biliyoruz. Çok da bir şey bilmiyoruz açıkçası. Ona yönelik bir hikayesel olabilir. Yani bu tür kaynaklardan bir hikaye türetebilirler bize. Tabii e, Ufotable tarafından yapılacağı için anime aksiyon sahnelerini merakla bekliyorum. Çünkü element reaksiyonları olsun, elementlerin kullanışı, yetenek setleri olsun, inanılmaz güzel aksiyon sahneleri çıkacağını düşünüyorum. Ve bu aksiyon sahnelerini Ufotable'ın yapıyor olması bana bir güven veriyor açıkçası. Çünkü şirketin çalışmalarını ve kullanabilecekleri avantajları seviyorum. Animeden sizin beklentileriniz neler? Ne tür bir hikaye yazılabilir? Çünkü e, şu ana kadar yayınlanmış şeylerde bir sürü hikaye örneği var tabii ki. Bunlardan herhangi birini ya da bazılarını birleştirerek ya da hiç anlatmadıkları bir hikayeyi şey yaparak, ben hiç anlatmadıkları bir hikayeyi daha çok bekliyorum açıkçası. Anlatabilirler. Sizce hangisini yapacaklar? Gelin hep beraber yorumlarda buluşalım. Siz düşüncelerinizi yazın, ben de size cevap vereyim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.